Ee, anne sütü saklama koşulları nasıl olmalıdır? En ideal olanı e, bebeğin anne memesinden emerek sütü, anne sütünü almasıdır. Ama bazı durumlarda anne sütünün sağılması, saklanması e, ya da sağılarak e, bebeğe verilmesi gerekebilir. E, bu neler olabilir? Anne bebeğin ayrı kalması gereken durumlar olabilir. Annenin hastalıkları nedeniyle. Ya da annenin e, meme başıyla ilgili problemler olabilir. E, annenin memesinde fazla süt birikimi söz konusu olabilir. Ya da bebeğin hastanede kalmasını gerektiren bir hastalığı olabilir. Erken doğmuş ya da düşük doğum ağırlıklı e, doğmuş olabilir. Yeterli e, ememeyebilir. Bu gibi durumlarda anne sütünün e, sağılması, sağılarak verilmesi ya da saklanarak daha sonradan bebeğe verilmesi uygun olur. E, anne sütü e, elle e, ya da bir el pompasıyla ya da biraz daha pahalı olarak e, elektrikli pompalarla sağılabilir. E, sağılma işlemi sırasında mutlaka e, eller temiz olmalıdır. E, ılık sabunlu suyla yıkanmalıdır. E, meme temizliği için özel bir şeye gerek yoktur. Eğer pompa kullanılıyorsa mutlaka sütle temas eden e, aparatlar, e, malzemelerinde e, iyice yıkanması gerekir. E, sıcak sabunlu bir e, su e, kullanılabilir. E, bazen bulaşık makinesi bu amaçla kullanılabilir. E, ya da çok küçük bebeklerde sterilizasyon e, yöntemleri uygulanabilir. E, sütler sağıldıktan, e, sağıldıktan sonra e, bu amaçla üretilmiş, temiz, güvenilir e, bir cam kapta ya da sert plastik bir kapta e, saklanması uygundur. Yine bu amaçla üretilen, e, satılan e, plastik torbalar mevcuttur. E, ama bunların delinme, dökülme, e, bakterilerle, mikroplarla daha çabuk e, temas edebilme e, ve saklanırken e, çeperine anne sütündeki faydalı bazı maddelerin yapışma olasılığı olduğu için daha az tercih edilmesi söz konusudur. Ee, anne sütü sağıldıktan sonra e, bu kaplarda e, ya da hiçbir şey yoksa evdeki temiz e, cam biberonlarda ya da cam kaplarda e, saklanabilir.
Saklanma süresi oda ısısında yaklaşık dört altı saat, buzdolabında kırk sekiz yetmiş iki saat, buzlukta, buzdolabının buzluğunda iki haftaya kadar, buzdolabının derin dondurucusunda üç altı ay kadar saklanabilir. Sadece derin dondurucu olarak e, kullanılanlarda da altı on iki aya kadar, on iki ay biraz uzun bir süre ama e, o döneme kadar e, saklanabilir. Bu sütler bu kaplarda e, saklanırken mutlaka ağzı sıkı bir şekilde kapatılmış olması e, gerekir. Üstünde tarih ve saat e, yazılması uygundur. Eğer başka bir yerde, hastanede ya da e, bir bakım e, evinde tutulacaksa üstüne isim de e, eklenebilir. E, öncelikle eski tarihlerin kullanması önemlidir. O yüzden tarih çok önemli. Bebeğin tüketim miktarı göz önüne alınarak yüz iki yüz mililitre veya daha az tüketiyorsa daha az miktarlarda bu kaplarda e, saklanabilir. E, buzdolabının kapağında değil içeride saklanması, mümkün olduğu kadar en arkada saklanması, diğer besinlerle çok temas etmemesine özen gösterilmesi de önemlidir. Sütler dondurulduğu zaman genişleyeceğinden tam ağzına kadar doldurulmaması, bir boşluk bırakılması da önemlidir. Ee, önceden dondurulmuş sütün üstüne ek yapılmaması gerekir. Ee, farklı seanslarda sağılmış sütler aynı sıcaklığa getirildiğinde birbiri üzerine eklenebilir. Farklı günlerde sağılmış olanların eklenmesi ise uygun değildir. Ee, peki bu sütleri sakladık, nasıl kullanacağız? Kullanırken en eski tarihli sütten başlayıp kullanmak en uygunudur. Ee, sağdık, buzdolabında tuttuk. Buzdolabındaki sütü kullanacaksak bunu akan ılık bir suyun altında veya ılık su dolu bir kapta ısıtarak kullanabiliriz. Hızlı ısıtmak, kaynatmak hiçbir zaman yapılmaması e, gerekir. Çünkü anne sütündeki çok önemli bileşiklere zarar verebilir. E, buzlukta sakladığımız sütleri kullanmamız gerektiği zaman bir gün önceden buzdolabına indirmek veya yine ılık su dolu bir kapta bekletmek uygulanabilir. Mikrodalga fırında e, çözdürmek, ısıtmak tercih edilmez. Hem anne sütünün içerisindeki önemli bileşiklere zarar verebilir, hem de e, tam yaygın ısıtma olamayacağı için bebekte sütü verirken yanıklara yol açabilir. E, Bebeğe oda ısısında çözdürmekse çoğunlukla e, bakterilerle teması sağlayabileceğinden tavsiye edilmemektedir. Bu sütleri ısıtırken ya da çözdürürken çalkalamamaya özen göstermek gerekir. Isıtıldıktan sonra ise üstünde krema gibi bir kısmı olacağından hafifçe çalkalanarak bebeğe verilmesi uygundur. E, sütler çözüldükten sonra tekrar dondurulmamalıdır ve çözdürülmüş bir süt yirmi dört saat içerisinde kullanılmalı. Kullanılmıyorsa tekrar bebeğe verilmemelidir. E, dondurulmuş süt bazen e, direkt sağılmış sütten farklı gözükebilir. Daha mavi gözükebilir, kokusu biraz daha farklı olabilir. Ama uygun şartlarda sağıldı ve saklandıysa bebeğe verilmesinde bir sakınca yoktur. Ee, bazen e, dondurulmuş e, sütlerin ya da e, saklanmış e, sütlerin e, bazı özelliklerinin, özellikle bağışıklık sisteminde faydalı olan özelliklerinin azalabileceği belirtilmiştir. Yine şu unutulmamalıdır ki e, anne sütü her dönem için bebeğe ayrı özellikler sunar. Yani bir aylık bebekle altı aylık bebeğin ihtiyaçları farklı olabilir. Her dönemdeki süt her dönemdeki bebek için bütün içerikleri sağlayamayabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Bir de tabii hasta bebekler, hastanede yatan bebekler ya da prematüre bebekler için annelerin doktorlarıyla görüşerek farklı önerileri doğrultusunda dikkat etmeleri gereken noktalar olabilir.